Bak hiç pis kokmuyor değil mi? Mis gibi sabun kokuyor.
Ay vallahi ne yalan söyleyeyim ahırdan iyi ha.
Canım ya Sibel'cim oradan ne güzel değil mi? Gelmek ister misin buraya?
Ay Öykücüğüm yani hamile olmasam gelirdim ama mümkün değil.
Hadi bakayım benim çok işim var içeride. İyicene sürtün iyicene. Hadi bakayım iyicene iyicene.
Ay vallahi kızlar benim köy hayatından anladığım bu değil ya.
Ay evet ya. Ne bu böyle ya? Şuna baksana parmaklarım buruş buruş oldu. Bence var ya bu Hamide teyze bizim burnumuzu sürttürmeye çalışıyor. Şehirden geldik ya yapamayız kaçarız sanıyor. Ay kız gerçekten kaçsak mı? Hiç öyle bir niyetim yok Burcu. Ben gayet mücadele edeceğim. Bence mücadele etmeliyiz kızlar.
Hmm.
Sen boş boş durma al bakayım. Kır bunları. Al ver onu. Hı. Hı. Kır kır. Hadi. Sizin şehirli kızlara göre işler değil bunlar. Siz bak beceremiyorsunuz. Bence siz gidin memleketinize.
Yok ya biz halimizden gayet memnunuz. Çalışmayı da çok sevdik bir kere. Değil mi Burcu?
Gördünüz mü erişte nasıl yapılırmış?
Ya Hamide teyze aşk olsun. Sen bize bunlarla gel. Çözdüm ben bu işi. Bir şey yok yaparım ben.
Yani yapabiliriz biz diyorsunuz. E iyi. Benim bir sürü işim var. Hadi bakayım yapın şimdi. Hadi yapın bakayım.
Hı.
Ya Öykü, ya sen gerçekten bunu yapabileceğine emin misin?
Ya Sibel Allah aşkına ya rahat ol kızım sen. Ben çözdüm. Çok dikkatli izledim.
Hı.
Un at un.
Evet sevgili seyirciler, şimdi de hamur açan köylü kadınlara rastladık. Kolay gelsin hanımlar. Görüyorsunuz ya sevgili seyirciler, Anadolu kadını pek fazla konuşmayı sevmez. Onlar işini yapar, aşını kavurur. Anadolu kadını budur işte. Becerikli, gözü pek, çalışkan ve maharetli.
Ne zaman yayınlanır bu?
Nasıl? Köy hayatı hoşunuza gitti mi?
Alışıyoruz yavaş yavaş dayı.
Ya Davut amca tepmez değil mi bu?
Ha, bu eşek iki kişiyi hastanelik etti. Birini ısırdı, birini depti. O yüzden bu hayvanın yanına kimse sokulamaz. Adını da katil eşek koyduk.
Allah kaçın.
Dayı bunu söylemen çok iyi oldu şimdi.
Hadi bana eyvallah, kahveye gideyim.
Ya, Da Davut amca. Fatma'yı ne zaman görürüz be?
Dedik ya biraz zor. Senin süt kardeşinin dünya kadar işi var. Ancak düğünden sonra. Ne? Hadi bu eşek tımarlanacak İstanbullular. Kolay gelsin.
Bu işte bir iş var. Sanki bizden bir şey saklıyor gibi ha.
Niye, ne olabilir?
E ne bileyim, Fatma'nın ortaya çıkmaması çok garip değil mi? Geldiğimizden beri kızın yüzünü göremedik ya. Süt kardeşim muhakkak gel dedi. Yani beni böyle aradı. E şimdi telefonlar kapalı.
Ya şuna bak ya. Böyle güzel bir hayvancıktan bir insana zarar gelir mi ya? Bence bizi korkutmak için söyledi ha. Ya şunun masumluğuna bakar mısın? Masum masum gel ye. Hop hop hop. Ye ye ye. Ya!
Vallahi İlker fazla yaklaşma istersen.
Hadi hadi tımarlayalım şunu. Davut amca öyle dedi.
İşte size köy hayatı. Bütün bu bahçe bellenecek.
Ne oldu? Hoşunuza gitmedi mi? Tabii zordur köy hayatı. Ama mecbur değilsiniz tabii. Yapamazsanız, isterseniz dönün İstanbul'a. <laughs>
Ya amcacığım aslında biz hiç çalışmasak da böyle günü çay kahve içerek falan tamamlasak. Hatta şöyle ağacın altında falan.
Yok öyle ya. Ya çalışacaksın ya İstanbul'a döneceksin.
Yok yok biz yaparız, sorun değil.
İyi o zaman. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol Davut amcacığım, sağ ol. Allah Allah. Ya hiç böyle bir adam değildi Davut amca. Resmen bizi bezdirmek için yapıyor adam ha.
Arkadaşlar pes etmek yok. Şehirli olabiliriz. Tamam böyle bir şeyi daha önceden yapmamış da olabiliriz eyvallah. Ama pes etmek yok.
İyi hadi o zaman.
Evet sayın seyirciler. Şehirden indim köye ekibi olarak Düz Ağaç Köyü'ne geldik. Burada çalışan köylüleri gördük ve hemen yanlarına geldik. Kolay gelsin dayı.
Sağ olun.
Nasıl bu bahçe işleri, zor mu?
Vallahi bize zor değil. Yani böyle şeyler bize çok kolay.
Biz sizi tutmayalım. Devam edin. İşte sevgili seyirciler, Anadolu erkeği, toprağının bekçisi, güçlü ve mert. Nasıl da o nasıl tutmuş elleriyle dört elle sarılıyorlar işlerine. Görüyorsunuz.
Kızım ya her yerim tutuldu benim resmen.
Ay vallahi şimdi bizim kafede olup cappuccino içmek vardı ya. Burası bizi aşar kızım ya.
Ya bir şey diyeceğim. Fatma niye bu kadar çok ağlıyor?
Ay hem ağlarım hem giderim diyor. <laughs>
Ya ama başka bir türlü ağlıyor. Sanki böyle bir derdi varmış gibi. Belki içli bir kızıdır. Hamide teyze! Ya bu Fatma niye bu kadar çok ağlıyor?
E baba ocağından gidiyor kızım, kolay mı? Onun için böyle garip.
Ya ama sanki böyle bir sıkıntısı varmış gibi.
Ne sıkıntısı olacak kızım? Yok bir sıkıntısı.
Ya iyi de biz hiç böyle iki muhabbet edemedik yani Fatma'yla. Böyle kız kıza konuşsaydık iyi olurdu diyorum.
Onun laf edecek hali mi var kızım? Zaten yorgun düştü. O şimdi bu telaşı bitsin hemen yatar uyur.
Babamın bir atı olsa binse de gelse, annemin yelkeni olsa açsa da gelse.
Ah! Ay! Ay! Oğlum ne güzel. Lan oğlum. Oğlum.
Ya dur.
Ya. Lan oğlum.
Ulan tüh sana.
Bravo İlker! Bravo! Hop! Salla salla. Salla salla. Salla salla salla. Salla. Gel gel. Çok iyi kızlar. Vallahi.
Bravo size be, bravo be.
Merhaba gençler. Ee, siz bugün bayağı yoruldunuz. Yarın sabah erkenden gidersiniz.
Olur mu hiç Davut amca? Hem daha yeni geldik bak, düğünde misafir olduk. Hem daha süt kardeşimi bile göremedim.
Kızcağızın işi var, ne yapsın?
Dayı, dayı damat kim? Damadı göremedik.
Şurada. Bak orada bereli bir adam var ya, onun sağındaki genç.
Güzel. Allah mutlu mesut etsin dayı.
Amin, amin.
Sende kaç tane çocuk var dayı?
Bende üç çocuk bir kız var.
Allah bağışlasın.
Amin, amin. Ee, senin bebe erkek mi?
Yok, benimki kız.
Olsun, olsun. Üzülme. Yaşın daha genç. <laughs>
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben göremedim bu kızı hala ya. Ne oldu?
Gel gel. Gel.
Nereye oğlum? Dur geliyorum, geliyorum.
Ya Emre sanki burada böyle bir şeyler dönüyormuş gibi ya. Fatma'nın durumu hiç iyi değil.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben de tam sana onu söyleyecektim. Davut amcanın da hali pek iyi değil yani Burcu.
Ay değil mi ya? Sanki böyle bir şey saklıyorlarmış gibi.
Vay be damat bey. Ama ballısın. Kaptın ceylan gibi kızı. Ya!
Damat bu mu? E niye kovdu şimdi bu çocuğu?
Burcu gel, bende bir iş var bu işte, gel. Biz geliyoruz.
Ee, nasıl gidiyor eğlence?
Harika.
Kızım var ya, çerezleri çok güzel, çok güzel.
Şişt, birader. Ya neler oluyor burada?
Durumlar hiç bildiğiniz gibi değil. Ben de sizi arıyordum konuşmak için.
Hadi bakayım gençler, siz de dansa.
Ay e, yok ya biz anlamayız çok bu havalardan.
Anlamayacak ne varmış? Şehirliler dans etmez mi?
Biz tango yaparız.
Tango mu? O ne?
Ya bir dans türü.
Aa, tango mango benim asabımı bozmayın. Hadi bakayım çıkın. Kalkın dans edin. Hadi bakayım.
Yaşlı başlı kadını mı kıracaksınız hadi?
Hadi bu gençlere bir alkış tutun bakayım. Sen bir çal bir harmandalı.
Ya koskoca kadını mı kıracaksınız? Hadi kalkın artık ya. Hadi kalk.
Ay siz böyle dans eder öyle güzel öyle romantiktiniz ki.
Ya aman Sibel işte uydur kaydır yaptık bir şeyler.
Hadi hadi.
Burcu nerede?
Ay bilmem Emre'yledir herhalde.
Yalnız Sibel, hı. Farkında mısın? Koca gün bitti. Daha Fatma ile bir kere bile konuşamadık.
Ay evet ya sanki kızı bizden böyle köşe bucak kaçırıyorlar.
Evet evet.
Ay. Ay kim o ya?
Ne oldu?
Dut.
Ha yok, ne yapacağım ben şimdi Dutu?
Yersin.
Yok ya sağ ol. Yemem ben, istemedi canım şimdi.
Yersin.
Bana bak istemiyoruz anlamıyor musun sen? Git bak yoksa şikayet edeceğim ha.
Kapat. Allah. Ay bir bu eksikti be. Deli midir sapık mıdır belli değil hiç. Aa yetti ama. Aa! Ayaz çok affedersin ya ben seni Hüsnü sandım.
Ben Hüsnü'ye söyledim seni daha artık rahatsız etmeyecek.
Ha tamam. Sen niye gelmiştin?
Seni özledim.
Serenat mı yapacaksın yoksa bana?
E yani yapardım ama bu saatte olmaz. İnsanları kaldırmayalım istersen.
O zaman e, Rapunzel gibi ben saçlarımı sarkıtayım, sen de yukarı tırman.
Bence sen aşağı gel, birlikte biraz dolaşalım daha iyi olmaz mı?
Daha mantıklı.
Bence de.
Üstümü değiştirip geliyorum.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.